Gelir misin?
Soner!
Gel şuraya.
İstemiyorum konuşmak.
Ya lütfen gelir misin?
Ya Soner!
Ah.
Ay inanmıyorum, nasıl yakışmış vallahi çok bayıldım.
Beğendin mi?
Çok yakışmış, çok güzel olmuş.
Teşekkür ederim. Konsepte uygun.
Aynen konsept uygun. Çok yakışmış vallahi bayıldım. Eline sağlık.
Deniz.
Erdem. Ne haber?
İyidir, senden ne haber?
İyi ben de hoş geldin gel.
Hoş geldin Erdem.
Hoş bulduk. Ne kadar güzel olmuşsun.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ben Erdem'i çağırdım çünkü yalnız kalmayayım diye. Hani daha Cansu gelmedi ya.
Aslında yalnız sayılmazdın ya, İrem vardı.
İrem deme bana, İrem deme deme.
Ay çok kötü olmadım ya, bakamadım ya, çok kızardı.
Gerçekten çok kötü oldu.
Yani üzülmek istedim. Böyle zorladım kendimi de pek üzülemedim.
Yani vallahi ben de üzüldüm desem yalan olur.
Ben bir şey mi kaçırdım çünkü siz 2 dakikada birisini gömdünüz de.
Gömdük ama vallahi haklıyız. Yani boşa gömmedik.
Bu ne şimdi?
Hı? Spor hocası değil mi ya? Geçen gün gördüğümüz. Ha? Yardım lazım falan dolaşıyor.
Ha.
Hani yardım olmasa da yardım gerekiyormuş gibi böyle bir tavır. Sürekli bir yardım etmeye çalışıyor. O arkadaş işte spor hocası bu.
Evet, evet.
Hı hı.
Niye gelmiş şimdi? Deniz'le mi geldi?
Deniz'le gelmedi. Şu an geldi o. Bir şey yok yani geldi. Bilmiyorum.
Özgür.
Ne?
Aralarında bir şey var mı öğren abi.
Çocuğun tipine bak ya. Hem yani bir kere seninkinin tarzı değil zaten. Yani o göz var mı sevgili olacak? Deniz'de o göz var mı? Yok olmaz yani. Arkadaştır bunlar. Bir şey yok.
Özgür.
Ne abi ya?
Öğren abi.
Ne attırayım mekanla istiyorsan bir el hareketiyle. Şey yapma biraz fındık ye.
Özgür. Özgür.
Hı.
Hadi abi.
Ne hadi abi ya. Ne gel gidelim beraber o zaman. Göster kendini. Sen de orada bir belir yani. Ağırlığını koy. Ha?
Olur.
Bekle.
Tamam hadi. Nereden çıkıyor bunlar ya?
Ha? <coughs>
Merhaba.
Yardım lazım mı?
Tanıştırayım Erdem, Deniz'in arkadaşı.
Merhaba.
Merhaba.
Ozan.
Memnun oldum.
Ben de.
Bu akşam eğlenceli olacak. Mekan çok güzel olmuş.
Ezgi sayesinde. Yani aslında sana bir teşekkür borçluyum Ezgi'yi hayatımıza dahil ettiğin için. Tüm bunlar Ezgi'nin eseri çünkü.
Yani bana değil Ozan'a teşekkür etmek lazım. Çünkü asıl bu işi yapan o.
Et o zaman. Bir et yani.
Teşekkür ederiz.
Ne demek?
Ya asıl ben teşekkür ederim üçünüze de.
Çok şanslıyız.
Ellerine sağlık.
Teşekkür ederim.
Ben o zaman bir şeyler getireyim. Ya da getirmeyeyim, sesleneyim çünkü mekan <laughs> sahibiyim ya o yüzden. Öyle de bir şeyim var.
Şimdi sen spor hocasısın. Teşekkür ederim.
Ya Erdem benim çok eski arkadaşım. Yani ta böyle yüzme takımı, su topu takımı falan o zamanlardan, ortaokul falan yani.
Mavi Midyeler de komik bir takımda oynadık. Böyle saçma bir amblemi vardı ya. Böyle komik bir amblemi vardı.
Evet, evet adını unutmaya çalışıyordum onun.
Ya mavi midyeler ne ya?
Mavi midyeler mi?
Evet.
Ben de o takımdaydım.
Ne?
Nasıl yani?
Evet. Susamurlarını yenip şampiyon olduğumuz sene. Ben de 8 numaraydım o takımda.
Bir dakika. Emin misin? Çünkü o sene 8 numarayı Mehmet diye bir arkadaşımız giyiyordu. Hatta Deniz'in büyük aşkıydı.
Evet, evet.
Ne?
<gasps> Senin çocukluk aşkın mı vardı?
Hayır, çocukluk aşkım değil tabii ki. Yani çocukça bir şey işte.
Mehmet sen misin? Ben anlamadım.
Evet abi evet. Yani Mehmet Ozan Dinçer. O zamanlar Mehmet'i kullanıyordum tabii ki.
Hı hı.
Yani. Hı.
Aa, siz bayağı çocukluktan tanışıyorsunuz o zaman.
Deniz. Tabii ya. Çilli Deniz. Gerçi çiller gitmiş biraz ama gözlerin aynı.
Yani sen de çok değişmişsin. Ama gözlerin aynı.
Siz çocukluk aşkı çıktınız. Oğlum sen takımı bırakıp gittin.
Evet.
Nereye gittin?
İşte annem babam ayrıldı. Sonra İzmir'e gittik falan. Sonra bana orada Ozan deyin. Yeni life kafası falan işte saçma sapan. Çok ilginç değil mi şu an her şey? Mehmet demek.
<laughs> Olaylara bak. Çok iyi.
Hayatımı kurtarmıştım.
Vallahi evet.
Bir de hayatını mı kurtardı?
Evet, boğuluyordun. Yani boğuluyordun.
Evet, su yuttum.
Oğlum sen nerelerdesin? Ne yapıyorsun? Anlat.
Ya bir dakika sen şimdi kaleci Erdem misin?
Evet.
Abi gel şuraya ya saçmalama bak.
Oğlum ya. Ne haber?
Karışımımın adı İlk Aşk, İlk Heyecan. İçindekiler. İçinde çilek var, kiraz var, vişne var.
Hı.
Daha sonra tropikal meyveler.
Ne mesela? Hangileri onlar?
Mesela örnek verecek olursak frambuaz var. Efendime söyleyeyim yaban mersini.
Morluk da var hafif o.
Hafif morluğu katan o. Hafif morluğu kırmızı o katan o. Yani çili biber kullanmadım, alkol kullanmadım.
Emre'cim sen genelde reçeteni vermezdin.
Ama işte kabarıyor insanlar alerji falan durumlarından.
O açtan.
<laughs> Çılgın çılgın hareketler. Gerçekten nereye gidiyoruz ya?
O zaman yıllar sonra tekrar karşılaşmanıza.
Vay be, olaylara bak ya. Yıllar sonra sen kalk. Nereden nereye işte ilk aşkından, ilk heyecanından, şu anki neyse işte karşılaş.
Evet ya. Çok ilginç. Yani demek ki seni ilk gördüğümde etkilenmem öyle boşuna değilmiş.
Yani etkilenmek derken gözüme çarpmandan bahsediyorum. His olarak seni tanıyormuşum.
<clears throat> Yani ilk aşk demeyelim.
Ona ne diyelim?
Hı, ilk aşk değil çünkü daha böyle çocuksu duygular gibi diyebiliriz, evet.
Aa Deniz, ne çocuksu duygusu? Bildiğin aşık mısınız birbirinize? Ayrıca ya biliyorsun bence asıl o zamanki duygular gerçek. Düşünsene pırıl pırıl tertemiz, duvarsız. İnsan büyüdükçe tecrübeler giriyor işin içine. O zaman da işler değişiyor. Katılaşıyoruz.
Evet, katılıyorum.
Yani gerçi orası öyle, doğru söylüyorsun.
Evet ya. Şu an hatırlıyorum da sen ne kadar neşeli, pozitif, eğlenceli, sempatik biriydin.
Doğru, evet öyleydi.
Aa, gerçekten mi? İşte her şeyin yavrusu güzel oluyor. Ya hiç sen sempatik oldun mu mesela hayatın bir evresinde? Tanıyor musun o duyguyu, nasıl bir şey? Ha?
Ya gerçekten pamuk gibiydi. O kadar tatlıydı ki.
Ya ben şu an gerçekten o kadar kötü müyüm?
Kötü demeyelim de Ozan ne diyelim? Hani fazla gartlı, fazla duvarlı artık ne yaşadıysan. Yani.
Yani bu arada ne zaman istersen konuşabiliriz, anlatabilirsin.
Evet, biz çıkabiliriz mesela, konuşabilirsiniz.
Yani anlatabileceğimi çok sanmıyorum ama sağ ol.
Peki.
Aa, mekanda yavaş yavaş kalabalıklaşmaya başladı. Ortam hareketleniyor. Sen ne yapacaksın? Üstünü falan değiştirecek misin?
Ben üst aynı kalacak, pantolonla ayakkabıyı değiştireceğim sadece. Ondan sonra okeyim.
Deniz keşke sen de giyinseydin.
Hı? Ben işten geldim ya, ondan böyleyim.
Tamam.
Bu arada bir şey diyeceğim. Ben müthiş keyif alıyorum şu anda. Yani bu mekanın böyle bir evente gerçekten ihtiyacı varmış. Enerjisi bir anda değişti. Uzun zamandır böyle bir keyif almamıştım ben. İyi ki varsın, hayatımızdasın. Bir de küpen çok hoş, çok hoşuma gitti. Evet, bu kadar söyleyecek.
Efendim? Aa tamam. Tamam anladım. Yok yok sorun değil. Görüşürüz.
Ne oldu? Gelemiyor mu Serdar?
Ya evet tam çıkacakmış da son dakikada bir hastası gelmiş o yüzden gelemiyor. Ama elimden geleni yaparım dedi.
Ya kızım siz de bir buluşamadınız ya.
Aa geçen hafta buluştuk ya.
Evet. Doğru, doğru. Ben unuttum. Tamamen aklımdan çıkmış. Buluştunuz tabii ki. Evet.
Müzisyenler de kurulmaya başlamış. Tamam eğlence başlıyor.
Evet.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Evet.
Evet.
Ne oluyor?
Hiç sonra alacağım söz söz. Ne güzel değil mi? Harika. Yavaş yavaş eğlencenin dozu hep artıyor. Bayılırım.
Yo estoy aquí en este estadero todos los fines de semana, siempre llego muy puntual. Sube el volumen, Mira que repica el cuero y pronto va a descargar. Vive el momento sonero, vive el momento ligero que algún día va a terminar. Ponte la pinta, sonero, mira que el tiempo se acaba y pronto vas a llorar. Mira que repica esa tumba y el señor de los palitos se comienza a despertar. Jazz, rumba abierta o tumbao, después en el escenario comiencen a
Herkes çok eğleniyor.
Evet, çok mutluyum. Çok güzel geçiyor.
guarachar. Suelta lo mejor que sabes y que la gente que pasa
Bence hep yapalım bu tarz şeyler. Yakın zamanda tekrarlayalım. Organize edersin.
Ne zaman isterseniz sevgili patronum.
y el dueño del estadeo ni siquiera se le ocurra, esta rumba terminar.
Ah. <clears throat> Ezgi'ciğim, dans grubundan sonra herhalde DJ'ye geçiyoruz değil mi?
Evet Gizem. Yalnız DJ'ye iletir misin lütfen? Önce tango müziğiyle başlasın, arkasından hareketli müzikler.
Ha, tabii tabii iletirim ben. Abi bir şey diyeceğim Ezgi, senin erkek arkadaşın gelecekti, ben göremedim onu.
Aa yok, gelemeyecek o.
Aa, aa, aa. Çok üzüldüm.
Üzülme, sorun yok.
Ah, oldu o zaman.
Aquí se tocan los cueros, estadero la gente empieza a gozar. Vamos a guarachar, todo el mundo a vacilar.
Aa, bizim şarkımız.
Evet.
Yani çalıştığımız şarkı. Bu arada Serdar'ın gelmemesi bir taraftan iyi oldu. Ben tango yapmamak için neyi bahane edeceğimi bulamamıştım.
Bu kadar hazırlandım, bence boşa gitmesin.
Ciddi misin?
Evet, hadi.
Ama kötüsün diyordun ya, rezil olmayayım şimdi.
İyisin ama partnerin ben olduğum sürece.
Çok iyisin.
Hocam iyi.
Ezgi'cim tebrikler. Bravo, çok iyi öğrenmişsin.
Teşekkür ederim Deniz.
Patron. Yandı buralar, gerçekten harikaydınız. Oğlum soğuk bir şeyler lütfen. Güzel.
Ezgi'cim, seni bir alabilir miyim? Dışarıda birisi var. Seni soruyor. Bir bakmak ister misin?
Kimmiş?
Bilmiyorum, ismini söylemedi ama illa da seni görmek istiyor.
Tamam bir bakalım.
Gel.
Ezgi.
Soner? Ne işin var burada?
Biraz konuşabilir miyiz?
Niye?
Ben seni görmek ve senden özür dilemek için geldim.
Neden Soner? Yani bunun için çok geç kalmadın mı?
Evet, kalmışım. Az önce içeride gördük zaten. Maşallah hiç boş durmamışsın.
Ne diyorsun sen ya? Seni ne ilgilendiriyor ayrıca?
Ne demek ya seni ne ilgilendiriyor?
Soner doğru düzgün konuş. Ya git buradan hadi.
Daha konuşmam bitmedi.
Ne diyorsun sen ya? Soner bırakır mısın kolumu?
Gel buraya konuşalım.
Soner bak saçmalıyorsun, bırakır mısın kolumu?
Ya lütfen gelir misin? Konuşacağız.
Soner diyorum bırak.
Böyle bitemez.
Soner bitti.
Ezgi gelir misin?
Soner istemiyorum konuşmak.
Gel şuraya. Ya lütfen gelir misin?
Ya Soner.
İyi misin Ezgi?
İyiyim. Gidelim buradan.
Anahtarı verin benim arabanın.
Buyurun Özgür Bey.
İlgilenin arkadaşlar.
Tabii Özgür Bey.
Dokunma, iyiyim.
Gel sana bir su vereyim. Bir su bir şey içer misin kardeşim?
Yok sağ olasın, bırak tamam.
Tamam hadi kardeşim. Hadi kardeşim hadi.
Acıyor mu?
Geçtim.
İyi misin peki?
Değilim. Ya hani sorarlar ya insana yıllarca tanıyamadın mı diye. Bak tanıyamıyorsun işte. Yoksa böyle birini sever misin? Yani böyle biriyle yıllarını geçirebilir misin? Kendinde hak gördüğü şeye bak. İstediği zaman bana gelip hesap sorabileceğini, benimle konuşmak istediğinde onunla konuşmak zorunda olduğumu zannediyor. Düşünüyor insan. Hep mi bu kadar zavallıydı diye.
İyi ki kurtulmuşsun böyle birinden. Hatta iyi ki aldatmış seni.
Evet. Yoksa seni de tanıyamayacaktım.
Birlikte yaşadığımız onca şeyi yaşayamayacaktık. Yoksa çok şey kaçırırdım. Yani nasıl adaya düşüp kaçakçılar tarafından esir alınacaktım. Böyle bir oyuna girecektim. Keçilerle konuşacaktım.
İyi bir şey mi söylüyorsun, kötü bir şey mi?
<laughs> Çok iyi bir şey diyorum. İyi ki tanıdım seni. İyi ki hayatımdasın.
Sen de. Sen Serdar'la yemeğe gitmedin değil mi? Niye yalan söylüyorsun ki bana?
Yalan söyledim.
Evet.
Çünkü
Haydi kim şimdi bu ya?
Denizler gelmiştir belki.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.